Merhaba güzel insanlar. Bu dersimizde sizlerle kesirler konusuna giriş yapıyoruz artık. İki video halinde yayınlayacağız. Bu videomuzda kesirleri sıralayacağız, toplayacağız, çıkaracağız. Bir sonraki videomuzda ise çarpma bölme yapıp kesir problemleriyle, yeni nesil problemlerle devam etmiş olacağız. Ve iki videoda da eminim ben kesirleri halledeceğinizi düşünüyorum. Hazırsanız hızlı bir şekilde başlıyorum. İlk başta sıralayacağız. Paylara eşit kesirleri sıralama, paydalara eşit kesirleri sıralamaya birlikte bakacağız. Kesir neydi? Pay ve payda şeklinde yazılabilen sayılardı değil mi? Pay, payda. Pay dediğimiz üst tarafa yazılıyor. Payda dediğimiz alta yazılmış oluyor. Bazen bunları karıştırabiliyoruz. Pay üstte, payda alta yazılmış oluyor. Paylara eşit ne demek? Paydaki kısım, yani üstteki iki sayıda iki. <laughs> İki sayı da ikiye denk geldi. Evet. Her ikisi de eşit sayılar ama paydadaki alttaki sayılar farklı. İşte biz bunlara payları eşit kesirler diyoruz. Peki bunları sıralarken neye dikkat ediyoruz? Aklınızda kalması için görselle anlatacağım. Şimdi elimde iki tane eşit dikdörtgenim var. Bana diyor ki bir tanesini beşe böl, bir tanesini diyor ki üçe böl. Hop üç. üçe böldüm. Bana demiş ki beş parçaya böl, iki parçasını al. iki parçasını karalıyorum. Hop buraya denk geldi. Yan taraftakine bakıyorum, iki bölü üç. üç parçaya bölmüş ve iki parçasını almamı istemiş. Hemen iki parçasını boyuyorum. Aynı uzunlukta aynı alanı kaplayan dikdörtgenler, bir tanesinin boyandığı kısma bakın, diğerinin boyandığı kısma bakın. Hangisinin boyandığı kısmı daha büyük? Alttakinin değil mi? O zaman iki bölü üç boyanan kısmı daha büyük olduğu için büyüktür iki bölü beşten diyoruz. Ve burada bir genelleme yapıyoruz. Birazdan hepsini tekrar vermiş olacağım ama aklınızda bulunsun. Payları eşit olan kesirlerden paydası küçük olan daha büyüktür. Neden paydası küçük olan daha büyüktür? Arkadaşlar paydası küçük olduğunda sizin elinizdeki parçaların ebatları büyük olmuş olacak. Paydanız büyüdükçe elinizdeki ebatlar küçülecek. Daha küçük, daha minik parçalar elinize alacaksınız. Şöyle düşünün, elinizde bir fotoğraf var ve yapboz parçaları haline getirmek istiyorsunuz. Bir fotoğrafı yirmiye bölerseniz, diğerini ise bine bölerseniz hangisinde e, yapboz parçaları daha küçük olmuş olacak? Bine böldüğünüzün yapboz parçaları daha küçük olmuş olacak. O yüzden bine böldüğünüzden aldığınız on yapboz parçasını bir avuca sığdırırken yirmiye böldüğünüzde aldığınız on parça yapbozu iki avucunuza sığdıramazsınız. Anlaşıldı mı? Güzel. Şimdi ise paydaları eşit kesirleri sıralayalım sizlerle. Aynı şekilde görselle anlatacağım yine sizlere. İkisi aynı dikdörtgen ve bana demiş ki altı parçaya böl, ikisini al. altı parçaya böl, beşini al. Hadi altı parçaya bölelim. Hop.
Sağı da solu da üçe böldüğümde altı parçaya bölünmüş oluyor. Paydaları eşit kesirlerin bir güzelliği var. Bu kesirlerin her birinde elinizde bulunan parçalar eşit büyüklükte olmuş oluyor. Bunun bir parçasıyla bunun bir parçası eşit büyüklükte. O zaman bana ne kalıyor geriye? Kaç parça taranmış, kaç parça taranmamış, bunlara bakmak kalıyor. Şimdi iki bölü altı dediğimizde kaç parçayı tara diyor? altıya böl iki parçasını tara. beş bölü altıda ne diyor? altıya böl beş parçasını tara. Oo, bakın arkadaşlar beş parçasını tanı-, taradığımda elde ettiğim alan ne kadar büyük iki parçaya göre, değil mi? O zaman ben diyorum ki beş bölü altının kapladığı alan büyüktür iki bölü altıdan. İşte bu yüzden beş bölü altı büyüktür iki bölü altı diyorum. Evet arkadaşlar, şimdi sıralama yapmamız gerektiği zaman bizim payları ya da paydaları eşitlememiz lazım. Eğer ki o kesirlerin payları yahut paydaları eşit değilse. Siz gönlünüzün istediği gibi hangisi sizin daha kolayınıza geliyorsa yahut eşitleyeceğiniz sayılar hangisinde daha küçük daha kolaysa onu eşitleyebilirsiniz. İster payı eşitlersiniz, ister paydayı. Neden işime yarayacak dedim. Sıralamada kullanacağım çünkü. Paydası payı eşit olanları sıralarken ne yapıyordum? Paydası büyük olan daha küçük olmuş oluyordu. Yahut işte hocam ben karıştırıyorum, payı büyük olan daha mı küçüktü, payı küçük olan daha mı büyüktü filan diye karıştırıyorsanız paydaları eşitlemeniz daha kolay olabilir. Paydaları eşitlediğinizde payı büyük olan neydi? Daha büyüktü. Ben öncelikle payları eşitleyerek sıralayacağım. Bakın dört bölü yedi ve bir bölü iki var. Bunları ne yapacağım? Paylarını eşitleyeceğim. dört bölü yedi, bir bölü iki. Payları eşitlemek için kaçta eşitlenirler? Şu biri dört ile çarparsam eşitlenirler. Eşitliyorum. dört bölü yedi. Bunu da bir ile çarpmış oldum. Bunda bir değişiklik olmadı ama diğer sayı ne oldu? Hem payı hem paydayı dört ile çarpmanız gerekiyor arkadaşlar. dört bölü dört kere iki sekiz yapmış oldu. dört bölü yedi mi daha büyük? dört bölü sekiz mi daha büyük? Neydi? Paydası küçük olanın büyüklüğü daha büyük olacaktı. Çünkü payda küçüldükçe ne olacak bu sefer? Elinizdeki parçalar büyük olmuş olacaktı. Yani yedi parçaya böldüğünüzdeki elinizdeki parça mı büyük? sekize böldüğünüzdeki parça mı daha büyük? yediye böldüğünüz parça daha büyük ve yediye böldüğünüz parçanın dört tanesi sekize böldüğünüz küçük parçaların dört tanesinden daha büyük alan kaplayacağı için. O zaman diyorum ki dört bölü yedi büyüktür dört bölü sekizden deyip bırakıyorum. E, paydaları eşitleyerek bulamaz mısınız? Hay hay tabii ki de bulabilirsiniz. üç bölü dört ve iki bölü üçün paydalarını eşitleyeceğim. Bunlar için arkadaşlar en küçük ortak katta eşitlenecek. on iki her iki sayıya da bölündüğü için on iki de eşitlerim. O zaman bunu dört ile bunu üç ile çarpmış olacağım. Ya en küçük hangi sayıda eşitleneceğini bilemediniz. Aklınıza gelmedi. Büyük olsa da arkadaşlar birbirlerini çapraz olarak birbirlerinin altında çarparsanız eşitlemeniz basitleşir. Anlaşıldı mı?
Evet, o zaman üçü hem dört ile hem üç ile çarpmam gerekiyor. dokuz bölü on iki. Sonrasında dördü hem üç ile hem iki ile çarpmam gerekiyor. sekiz bölü on iki yapmış oldu. Şimdi on iki parçaya böldünüz. Bunların parçalarının her biri eşitti. dokuz tanesinin kapladığı alan mı, sekiz tanesinin kapladığı alan mı daha büyük olur? Eşit parçalardan dokuzu daha büyük alan kaplamış olur. O yüzden dokuz bölü on iki büyüktür sekiz bölü on ikiden demiş olduk. Anlaşıldı umarım. Devam ediyorum. Bir hatırlatma, hızlıca hatırlayalım. Payları eşit olan kesirlerden paydası büyük olan daha nedir? Küçüktür. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan daha büyüktür arkadaşlar. Paydalar eşitse ne olacak bu sefer? Elinizdeki parçalar eşit olacak ve ne kadar çok parça varsa o kadar çok alan kaplayacak. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Kesirleri sayı doğrusunda göstereceğiz. En, en başta sıfırın sağ tarafını biliyordum ben. Neyi biliyordum? bir, iki, üç bunları öğrendim ilkokulda. Sonrasında altıncı sınıfa geldiğim andan itibaren hayatıma ne girdi? Sıfırın sol tarafı girmiş oldu. Eksi bir, eksi iki, eksi üçler girmiş oldu. Şimdi ise diyorum ki acaba merceği şu sıfırla birin arasına tutarsam, merceğimi böyle bir ile ikinin arasına tutarsam ve oraları genişletirsem, büyütürsem sıfırla bir arasında başka sayılar da var mıdır? Vardır arkadaşlar. iki ile üç arasında mercekle baktığınızda başka sayılar var mı? Var. İşte bunları sizlerle görmüş olacağız. Bu sayılara biz kesirler diyoruz ve kesirleri de sayı doğrusunda gösteriyoruz. Şimdi dört bölü yedi kesrine karşılık gelen noktayı sayı doğrusunda gösteriniz. Gösterelim. Bakın dört bölü yedi. Şimdi yedi bölü yedi. Her ikisini de yedi ile sadeleştirirseniz bir bölü birden bir mi kalacak? Öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor sanırım. Pay payda diye kesirleri ayırmıştık. Peki küçük paydası büyükse, pay küçük payda büyükse, yani paydan büyükse bu ne oluyor arkadaşlar? İşte bir bölü iki. Bakın pay paydadan küçük. İşte iki bölü üç, yedi bölü on sekiz. Pay ne kadar küçükse paydadan ben buna ne diyorum? Basit kesir diyorum. Pay bu sefer paydadan büyük olursa ne olacak? üç bölü iki, beş bölü üç, işte altı bölü bir. İşte arkadaşlar biz bunlara ne diyoruz? Bileşik kesir diyoruz. Basit kesirler her zaman sıfır ile bir arasındadır. Bileşik kesirler ise yanındaki tam sayıya göre hangi sayılar arasında olduğunu bulmanıza yardımcı olur yanındaki tam sayı. Hızlıca bakıyorum. dört bölü yedi payı küçük, paydası daha büyük değil mi? Payına göre daha büyük. Peki bu bir nedir? Basit kesirdir. Bunları biliyoruz. Peki ben bu basit kesiri neyle neyin arasına koymam lazım? sıfır ile bir arasındadır değil mi bu sayı? Gelin o zaman sıfır ile bir arasının bir mercekle büyütelim.
Açalım açalım kocaman yapalım. Hani telefonlarda böyle yakınlaştırıyoruz. dört bölü yediyi yerleştirelim. Hazırsanız başlıyorum. Bana diyor ki yedi parçaya böl, dördünü al. dört bölü yedi demek bu değil mi? O zaman ben sıfır ile bir arasını yedi parçaya böleceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça olmuş oldu. Bunlar birbirlerine eşit parçalar aslında. Bakmayın biz bölerken birazcık farklı olmuş oluyor. Siz eşit olduğunu anlarsınız. Ve bana diyor ki dört parçasını al. Peki ben bu dört parçasını nereden alacağım? Kafama göre bu dördünü mü alacağım? Yahut işte şu dördünü mü alacağım? Ya da işte bu dördünü mü alacağım? İşte arkadaşlar bu soruya bir son veriyor. Ve diyor ki e, bu tarz işlemlerde sıfıra yakından başlarsınız. Sıfıra yakın olandan itibaren say. bir, sıfırdan itibaren saymaya başladım. Bana en yakın sıfır çünkü. bir, iki, üç, dört. dört birim gittin. İşte tam bu nokta dört bölü yedi noktası olmuş oldu. Anlaşıldığını umuyorum. Devam ediyorum. beş bölü üç kesrine karşılık gelen noktayı sayı doğrusunda gösteriniz. Bileşik bir kesir çünkü beş daha büyük. Bileşik kesirleri ne yapacağız arkadaşlar? Öncelikle tamlı kesire çevireceğiz. Şimdi bakıyorum beşin içinde üç var. Kaç tane üç var? Bir tane üç var. Peki beşin içinden bir tane üçü çıkarırsanız kaç kalır? iki kalır. beşin içinden bir tane üç vardı. Onu çıkardım. Buraya tam olarak yazdım. Payda da üç var. Ve bir tanesi eksildiği için geriye iki kalmıştı. İşte bir tam iki bölü üç olmuş olacak. Bunu kesirde nerede göstereceğim? Sıfırdan başladım. bir tam biri halletmişsiniz. Yani bu üç parçayı geçmişsiniz, bire gelmişsiniz. Ve bir ile iki arasını da üçe bölmüşsünüz. Diğer bir ile iki arasını üç parçaya böl, iki, ikincisine gel demiş. bir, iki, ikincisini aldığınızda işte tam burası. Devam ediyorum. Kesrine karşılık gelen noktaları sayı doğrusunda gösteriniz ve büyükten küçüğe sıralayınız. İlk sizlerle sayı doğrusunda göstermeye bakalım. dört bölü on, yedi bölü on, on iki bölü on, yirmi beş bölü on. Arkadaşlar hangileri basit, hangileri bileşik kesir? Basit kesir, basit kesir, bileşik kesir değil mi? Bunlar çünkü payları paydadan daha büyük olan kesirler. Peki basit kesirler sıfır ile bir arasında olan kesirler. Bunlar ise yandaki tamlı kısmına bakarak yerlerine yerleştireceğimiz kesirler. Öncelikle bakıyorum. Bu on iki bölü on, bir tam iki bölü on dediğimiz kesir. Peki yirmi beş bölü on, paydam on, payım beş. İşte bu sayıları gelin sayı doğrusunda gösterelim. sıfır ile bir arasını aç diyor bana. Ve diyor ki on parçaya böl. sıfır ile bir arasını, bir ile iki arasını, iki ile üç arasını hep on parçaya böldüm. Çünkü hep on parçalarıyla ilgilenmek istiyorum.
O yüzden şimdi bakıyorum. dört bölü on nerede? Sıfıra yakın noktadan itibaren saymaya başladım. Benim en yakınım şu anda sıfır. bir, iki, üç, dört. İşte dört bölü on tam olarak buraya denk geliyor. Geldim yedi bölü ona. Devam ediyorum o zaman. Yine sıfıra yakın noktadan saymaya başladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam işte burası on parçaya böldüm. yedisini aldım. yedi bölü on burası. Peki on iki bölü on neydi? on iki bölü on bir tam iki bölü ondu. bir tam iki bölü on. Artık bir ile iki arasında iki bölü ona bakacağım. Sıfıra yakın olan taraftan başlıyorum. bir tamı geçmiştim. bir, iki. iki parça geçtim. İşte tam burası bir tam iki bölü ona denk gelen kısım olmuş oldu. Ve en sonunda da iki tam beş bölü on. bir, iki, iki tam beş bölü on. beş bölü onu nereden sayacağım? Artık tam ikinin üstünden başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. İşte tam bu nokta iki tam beş bölü ona denk gelmiş oldu. Peki artık büyükten küçüğe sıralayabilir miyim? Çok rahat bir şekilde sıralayabilirim arkadaşlar. Ben zaten şunu bilmiyor muyum? Sayı doğrusunda en soldaki sayı en küçüktü. En sağdaki sayı ise en büyüktü. E, o zaman en solda olan dört bölü on şu anda. dört bölü on küçüktür. yedi bölü on küçüktür. bir tam iki bölü on yahut buna ne diyebilirim? on iki bölü on küçüktür. beş, iki tam beş bölü ondan yahut bunun içinde ne diyebilirdik? yirmi beş bölü on diyebiliriz. Devam ediyorum. Elindeki karton kutuya önünde bulunan eşyalardan birini koyup karton kutunun kapağını kolayca kapatmak isteyen Canan hangi eşyalarını karton kutuya koyabilir? Kapağını kolayca kapatmak istiyor. O zaman burada bir şey dikkatimi çekmem gerekiyor. Demek ki içine koyduğu malzeme en fazla sıfıra sıfır denk gelebilir. Çünkü eğer ki bu kartonun boyundan büyük olursa kapaklarını kapatamaz. O zaman elli üç bölü iki ve elli üç bölü ikiden küçük olan sayılar hangileri? Bunlara bakmış olacağım aslında. elli üç bölü iki santime göre boylarının oranı ne? elli üç bölü iki santimden uzun mu? elli üç bölü iki santime eşit mi? elli üç bölü iki santimden küçük mü? Bunları karşılaştıracağız. yüz beş bölü dört ile karşılaştırayım ilk önce. Altın kupayla karşılaştırıyorum. Altın kupanın boyuyla karşılaştırıyorum. Ben paydaları eşitlemeden yanayım. En kolay onları eşitleyebileceğim. iki ile eşitlediğinizde yüz altı bölü dört ve yüz beş bölü dört. Bu içine koymak istediği altın kupadan daha büyük. Altın kupa daha küçük. Yani karton kutunun içine sığabilir mi? İçine konulduğunda kapakları kapatılabilir mi? Evet. O zaman altın kupayı içine koyabilirim. elli üç bölü iki ile yirmi yediyi karşılaştıracağım. Bunu bileşik kesre çevirebilirim. yirmi altı tam bir bölü iki santimmiş.
Peki yirmi altı tam bir bölü iki santim mi daha büyüktür? yirmi yedi santim mi daha büyüktür? yirmi yedi santim daha büyüktür değil mi? Karton kutunun içine koyduğunuzda o zaman yirmi yedi santim kartonun boyundan uzun olacağı için diklemesine koyduğunuzda bu cetveli kapaklar kapanacak mı? Hayır, kapanamayacak. Çünkü kartonun boyundan daha uzun. O yüzden bunu içine koyamıyorum. Peki bir teleskopu koyabilir miyim? Neydi? yirmi altı tam bir bölü iki idi. yirmi beş tam bir bölü ikiymiş teleskopun boyu. yirmi altı tam bir bölü iki mi büyüktür? yirmi beş tam bir bölü iki mi büyüktür? Bir tanesi yirmi altı tam, bir tanesi yirmi beş tam. yirmi beş daha küçüktür değil mi? yirmi altı daha büyüktür. O zaman karton kutunun boyundan ne olacak? Birazcık daha içinde kalmış olacak. yirmi beş tam bir bölü ikiye denk gelecek. O yüzden bunu da kartonun içine koyduğunda kapaklarını kapatabilir. Peki bir çam ağacı yirmi altı buçukmuş. yirmi altı tam beş bölü on değil midir arkadaşlar bu arkadaşı da tam sayılı kesre çevirdiğimizde? E, sadeleştirme yapmaya çalışalım. Her ikisini de beş ile sadeleştirdiğimizde yirmi altı tam, payı da beşe böldüm bir, paydayı da beşe böldüm iki. yirmi altı tam bir bölü iki tam olarak kartonun boyuna nedir? Eşittir. O yüzden çam ağacını da küçük bir süs çam ağacını da içine yerleştirebilir. Kupa, teleskop ve çam ağacı bu karton kutunun içine konulduğunda kapaklarını rahatça kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar, kesirlerde toplama işlemi yapabilmek için en önemli şey paydaların eşit olması. Paydalar eşit değilse biz bu kesri işleme sokamayız. Mesela iki bölü üç ile bir bölü üç. Paydalar eşit mi? Evet, eşit. Ben bunları işleme sokabilir miyim artık? Evet, sokabilirim. Peki toplama işlemini nasıl yapacağım? Ortak paydanızı yazıyorsunuz. Her ikisinde eşit olan üçü yazdınız. Topluyorsunuz diye gidip kalkıp üç ile üçü toplayıp altı yazmayın. Cortlarsınız. Ne yapacaksınız? Ortak paydayı geçirdiniz eşittirin yanına ve sonrasında ne yapıyorsunuz? Paydaki sayıları topluyorsunuz. iki ile biri topladınız, üç yazdınız, üç bölü üçü buldunuz. Peki eğer ki paydalar eşit değilse bunun için paydaları eşit mi? Değil. Ben bunları işleme sokabilir miyim? Sokamam. O yüzden ne yapmam gerekiyor? İlk başta paydaları eşitlemeniz gerekiyor. yedi ile beşin birleşebileceği en küçük kat hangisi? otuz beş değil mi? Hem yedinin hem beşin katıdır. beş ile yedi ile genişletiyorum otuz beşi elde edebilmek için. on bölü otuz beş ile yirmi bir bölü otuz beş yaptı. Şimdi arkadaşlar artık toplama işlemimi yapmak istiyorum. Bunun için paydalar eşit olduğu için artık işleme sokabiliyorum. Çektim kesir çizgimi. Ortak paydamı yazdım. otuz beş. Artık ne yapabilirim? Kolayca payları toplayabilirim. on ile yirmi biri topladım. otuz bir yaptı. Pay bir ortak payda, pay iki ortak payda. Ne yapıyorsunuz? Ortak paydayı geçiriyorsunuz.
Payları da topluyorsunuz. Burada da bunu anlatmak istedik. Sizinle örneklerimizi yapalım. Bakın paydalar eşit. İkisini de işleme sokabilirim. Eşittir. Ortak paydam on birmiş ikisinde de eşit olan. Artık payları toplayabilirim. yedi ile üçü topladım on. Şimdi bakın üç bölü sekizler her ikisinde de eşit. Ortak çarpan parantezine alabilirim. üç bölü sekiz parantezine aldığımda üç bölü sekiz her ikisinde de ortak olduğu için paranteze aldığınızda iki ile beşi toplayıp yedi tam üç bölü sekiz diyebilirsiniz. Yahut hiç hatırlayamadınız, ne yapmanız gerektiğini çözümleyemediniz. Bileşik kesre çevirin. Ya bileşik kesre çevirme neydi? Paydayla tam sayı çarpılır. sekiz kere iki on altı, üç ile toplanır. on dokuz bölü sekiz artı beş kere sekiz kırk, üç daha kırk üç bölü sekiz dersiniz. Topladığınızda paya yazarsınız. Paydanız yine aynı olur. Şimdi paydalar eşitse geçirdim bu tarafa. on dokuzda kırk üçü topluyorum. altmış iki yapmış olur. Ha, sonra baktınız şıklarda altmış iki bölü sekiz yok mu? O zaman sizden tam sayılı kesre çevirmenizi istiyordur. Düzenlemenizi ona göre yaparsınız. Peki iki kesriniz var. Toplamak istediğinizde paydalarınız eşit değil. O zaman ne yapacaksınız? Paydaları eşitleyeceksiniz. Bunu beş ile bunu dört ile çarparsam eşitlenir. Ortak katları yirmidir. En küçük ortak katları. Ve her ikisini de çarpıyorum eşitlemek için. beş ile dördü çarptım yirmi, beş ile üçü çarptım on beş. Artı beş ile dördü çarptım yirmi, dört ile ikiyi çarptım sekiz. Ve artık ortak paydam yirmi ve payları da topladığınızda sekiz ile on beşi topladığınızda yirmi üç yapar der bırakırsınız. Aynı şekilde bileşik kesriniz var. Tam sayılı kesriniz var. Bileşik kesre çevirmeye çalışıyorsunuz. altı kere üç on sekiz, bir daha on dokuz paya yazdım. Paydam yine altı. Artı beş kere sekiz kırk. iki daha ekledim. kırk ikiyi paya yazdım. Paydanız sekiz. Ne? Paydalar eşit mi? Değil. Eşitlemek istiyorum. Nerede eşitlenebilirler? üç kere sekiz yirmi dört, dört kere altı yirmi dört. En küçük yirmi dörtte eşitlenebilirler. dört kere on dokuz yetmiş altı bölü yirmi dört artı kırk iki ile üçü çarptığınızda yüz yirmi altı bölü yirmi dört yapmış oldu. Artık paydalar eşit, payları toplayabilirim. yirmi dördü geçirdim. yüz yirmi altı, yetmiş altı daha iki yüz iki yapmış oldu arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Artık geldim kesirlerde çıkarma işlemine. Tıpkı toplama işlemi gibi ortak paydanızın olması lazım.
Ortak paydayı elde ettiğinizde artık payları birbirinden çıkarıp çok rahat bir şekilde işleminizi yapabilirsiniz. Gelin burada örnekleriyle anlatalım. Paydalarınız ortak. Ortak paydayı yazdınız. Sonra ne yapmanızı istiyor? yediden üçü çıkarmanızı istiyor. Bakın bunlar eğer paydalarınız ortaksa aynı paya bu şekilde yazabilirsiniz. yediden üç çıktı, dört kaldı. on biri de aşağıya ekledim. Gelelim tam sayılı kesirlerde ne yapıyorduk? Arkadaşlar bizim için önemli olan eğer ki iki kesir de birbirine eşitse, bakın üç bölü sekiz, üç bölü sekiz birbirine eşitse ortak çarpan parantezine alıyordum. üç bölü sekiz parantezine aldığımda artık başındaki katsayılarla işlemler yapabiliyordum. beşten direkt ikiyi çıkarıp yazabilirim. beşten iki çıktı üç, üç bölü sekizi de yanına geçirdim. Bu şekilde yapabilirim. Yahut nasıl yapabilirdim? Bunları bileşik kesre çevirebilirdim. beş, ikinci yol olarak bu birinci yol olsun. İkinci yolda neydi? Bileşik kesre çevirerek işlemleri yapıyordum. beş kere sekiz kırk, üç daha kırk üç. Bunu paya yazıyorum. Payda da ne var? sekiz. Eksi iki kere sekiz on altı, üç daha on dokuz, sekiz çıkardık. kırk üçten on dokuz çıktı. dört. yirmi dört bölü sekiz kalmış oldu eğer ki işlem hatası yapmadıysak. Peki paydalar eşit değilse şu anda çıkarma işlemi yapamıyorum. Ne yapmam gerekiyor? Paydayı eşitlemem. En küçük hangi sayıda eşitlenecekler? Evet, duyar gibiyim. yirmide eşitliyorsunuz. Bunu beş ile bunu dört ile çarpmam gerekiyor. Lütfen çarparken paydayı çarptınız. dört kere beş yirmi dediniz. Ama payı çarpmayı unutmayın. Bazen bu hata olabiliyor. O yüzden size en başından itibaren söylüyorum. altıncı sınıfta basamakları tek tek yazmayı eğer ki hayatınıza oturtursanız inanın sekizinci sınıfta L G S yolculuğu, belki o zamana kadar adı değişir o sınavın, her neyse o sınav yolculuğunuz çok basit hale gelmiş olacak. O yüzden lütfen tek tek basamakları yazın. beş kere üç on beş. Bundan da üşenmeyin. Özellikle erkek öğrencilerim lütfen. Kızlar yine fıtı fıtı yazıyorlar ama erkek öğrencilerim çok üşeniyorlar. yirmi. dört kere iki sekiz. Evet, on beşten sekiz çıktı. yedi bölü ortak payda olan yirmiyi geçirdim. Yine ne yapıyorum arkadaşlar? Bileşik kesirse öncelikle normal hale, e, tam sayılı kesiri bileşik hale çeviriyorum. beş kere sekiz kırk, iki daha kırk iki. Hocam ya bu çıkarma işlemi, e, ben burada neden üstteki sayıyı topluyorum? Hayır, burada beş çarpı iki bölü sekiz var ve burada yapmanız gereken işlem beş kere sekiz kırk, iki daha kırk iki. Bakın kırk iki bölü sekiz. Burada üzerine ilave edip toplamanız gerek. kırk ikinin içinde sekiz kaç tane var? beş tane var. beş kere sekiz kırk yaptı. kırk ikiden çıkardığınızda iki kalanını elde ettiniz. Sağlamasını tersten yaptığımızda olay bu. O yüzden topluyoruz. Tamam.
Devam ediyorum o zaman. Neymiş bileşik kesre çevirdiğimizde? kırk iki bölü sekizmiş. Eksi üç kere altı on sekiz, bir daha on dokuz bölü altı olmuş oldu. Peki paydalar eşit mi? Değil. sekiz ile altıyı en küçük hangi sayıda eşitlerim birbirine? Evet, yirmi dörtte. Bunu dört ile bunu üç ile çarptığınızda üç kere kırk iki yüz yirmi altı bölü dört, üç kere sekiz yirmi dört. Diğeri ne yaptı? yetmiş altı. dört kere on dokuz da yetmiş altı yaptı. Bunları aynı payda yazabiliyordum. Bu şekilde yazabiliyordum. Paydaları eşit olduğunda. Sen kalkıp üç bölü sekiz eksi bir bölü yediyi kalkıp üç eksi bir bölü yazamazsın arkadaşım şu anda. Çünkü paydaların eşit değil. Öncelikle paydalarını eşitle, sonra kalkıp aynı payda yazabilirsin. Tamam, lütfen buna dikkat edin. Peki bu işlemi yaptığınızda yüz yirmi altıdan yetmiş altı çıktığında kaç kalır? elli kalmış olur. yirmi dörtte payın paydandır derim ve devam ederim. Gelin bu yandaki toplama işlemini birlikte yapalım arkadaşlar. Ne yapacağız? Toplama işlemi yapabilmek için öncelikle şu bile-, bileşik kesre çevirelim. üç kere dokuz yirmi yedi, iki daha yirmi dokuz bölü dokuz. on iki bölü kırk beş ile yirmi dokuz bölü dokuzun kesiştiği bir yer. Yani onların ikisini toplamamı istiyor. on iki bölü kırk beş artı yirmi dokuz bölü dokuz. Peki dokuzun kaç katı kırk beştir? beş katı kırk beştir. Bunu da bir ile çarpmam gerekiyor. on iki bölü kırk beş, bunda bir değişiklik yok. Artı yüz kırk beş bölü kırk beş topladığınızda yüz elli yedi bölü kırk beş yapmış olur. Şimdi hangisine bakacağım? Buraya bakmak için on iki bölü kırk beş ile on üç bölü beşin toplamını istiyor. on iki bölü kırk beş artı on üç bölü beş. Ne yapacağım yine aynı şekilde? Bunu bir ile genişleteceğim. Bunu ise dokuz ile genişletip kırk beşte eşitleyeceğim paydalarını. on iki artı artık ortak payda ne? kırk beş. O yüzden aynı payda toplayabilirim bunu. yüz yirmi dokuz bölü kırk beş yapmış oldu. yirmi dokuz bölü dokuz ile bir bölü beşin kesiştiği yer işte tam burası. yirmi dokuz bölü dokuz artı bir bölü beş. Paydaları eşitlemek için kaçta eşitleyebilirim? Yine kırk beşte eşitlenecekler. Bunu beş ile bunu dokuzla çarpıyorum. beş kere yirmi dokuz ne yaptı? yüz kırk beş bölü kırk beş artı dokuz bölü kırk beşten yüz elli dört bölü kırk beş yapmış oldu. bir bölü beş ile on üç bölü beşi topluyorum. Bakın burada paydalar birbirlerine eşit. Direkt payları topluyorum. on dört bölü beşte yazı veriyorum. Pratikleşiyorum. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Umarım kesirler kafanızda birazcık daha oturmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.